Oo. Evet.
Bu pizzaları ben geldikten sonra beraber de sipariş verebilirdik.
Doktor 20 dakikada pizza geldiğini gördün mü sen hiç? Gelmiyor, soğuyor. Aa, acıktım be. Yanlış bu doktor, bu ne?
Yanlış falan değil. Parasını ben verdim, pizzayı da ben seçerim. Afiyet olsun.
Mantar var bunda. Mantar mı yedireceksin bana?
Doktor görme mantarlarını. Sucukları gör, salamları gör.
Soda.
Evet.
Lütfen. Zaten yemek konusunda yeteri kadar işkence eden bir babam vardı hayatımda. Bir de sen çıktın başımıza.
Nasıl yani? Zorla mı yediriyorlardı sana?
Bir akşam 8-9 yaşındayım. Valide hanım sebzeli tavuk yapmış. Oturduk masaya. Neyse. Benim canım çekmedi. Annem klasik. Yemezsen boyun kısa kalır taktiğini denedi. Yemedi. Sonra Peder Bey kendine has üslubuyla topladı herkesin tabağındaki sebzeli tavukları. Gerisin geri tencereye boca etti. Tuttu tencereyi pencereden dışarı. Kapalıymış pencere. Camlar kırıldı falan, her yer cam kırığı. Oturdu. Hanım sıradaki yemek ne? Dedi. Paşam belki ondan yer dedi. Paşam ben oluyorum. Pırasaymış sıradaki yemek. Yemedim. Aç kaldım. Yiyemediğim bir şeyler olduğu zaman aç kalıyorum. Biliyorsun beni. Sinir yapıyor bende açlık. Sağa sola sataşmaya başlıyorum. Ne yapıyorsun tahmin ettiğim?
Tamam. Anladım, tamam.
Ara bakalım. Yeşil biber, soğan,
Hı.
sarımsağı ince ince dilimliyor.
Hı.
Jiletle. Tamam. Azıcık kahverengi olacak onların üstü.
Ha, merhaba, sipariş vermek istiyorum.
Bir de jalapeno, turşu biber, jalapeno biberi acı. Tamam. Var mı bir sor bakalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.